Parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde geçişli eylem yoktur? Arkadaşlar, nesne alamayan eylemlere geçişsiz eylem, nesne alabilen eylemlere ise geçişli eylem denir. Yüklem görevindeki fiillere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Ayrıca özne bulunduktan sonra yüklem görevindeki fiillere sorulacak ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen içerir fiili bu cümlenin yüklemidir. İçeren ne? Çocuk dergileri, burası cümlenin öznesidir. Ne içerir? Çocukların gelişim ve eğitim düzeylerine uygun metinler ve görseller. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulan ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla bura nesnedir. Bu cümlenin fiili geçişlidir. Bunu geçiyorum. İkinci cümlede geçen bulunur fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne bulunur? Farklı türdeki konulara ait birçok metin. Burası cümlenin öznesidir. Nede bulunur? Dergilerde. Burası da arkadaşlar dolaylı tümleçtir. Gördüğünüz gibi bu cümlede nesne yok. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişsiz bir fiildir. Bunu alıyorum. Üçüncü cümlede geçen geliştirir fiili bu cümlenin yüklemidir. Geliştiren ne? Ahlaki değerler, okuma kültürünü geliştirecek yazılar. Burası cümlenin öznesidir. Ne geliştirir? Farklı bakış açıları. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulan ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi de geçişli bir eylemdir. Dördüncü cümlede geçen ilgi gösterir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir. Deyimler aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Kim ilgi gösterir? Öğrenciler. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neye ilgi gösterir? Hikaye, şiir gibi edebi yazılara. Burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Ne kadar ilgi gösterir? Daha fazla. Burası da arkadaşlar zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi cümlede nesne yok. Yani bu cümlenin yüklemi de geçişsiz bir eylemdir. Dolayısıyla bunu da aldık. Bizim cevabımız 2 ve 4 yani B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümleye de bakalım. Beşinci cümlede geçen sağlar fiili bu cümlenin yüklemidir. Sağlayan ne? Çocuk oyunları, karikatürler, resimler ve tekerlemeler. Burası cümlenin öznesidir. Neyi sağlar? Çocukların dergileri keyifle okumalarını. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Yani buradaki eylem de geçişlidir. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.